Herkese merhaba. Bugün fileto cebi kısaca anlatmaya çalışacağım. 9'a 22 ölçüsünde bir parça kestim. İkiye katladım. Bu şekilde yerleştirip cebin ağız kısmını 15 santimetre diktim. İkişer santim dikiş payı kalacak şekilde bıraktım. Daha rahat dönüyor. Ve astarlık parçama kendi kumaşından bir parça ağız kısmını temizlemek için geçirip zikzakla tutturdum. Ardından tam hizasından olacak şekilde astarımı da dikeceğim. 15 santimetre. Kesinlikle iki ucunu sağlamlaştırmayı unutmuyorsunuz ve cep bu şekilde katlandığında tam hizasından astarı dikmeniz gerekiyor. Mutlaka sağlamlaştırın uçlarını ve ortadan kesip çevirme işlemini gerçekleştireceğiz. Bu şekilde 1,5 santim kala iki tarafa doğru üçgen çıtlatma yapıyorsunuz. Bunun nedeni uç kısmında mutlaka pay kalması gerekiyor. Sonuna kadar keserseniz cep ağzınızı çeviremezsiniz. Bu şekilde paya ihtiyacımız olacak. Diğer tarafa doğru da çıtlatmamı yapıyorum. Ve çevirme işlemimi gerçekleştiriyorum. Bakın, astara diktiğim parça cep ağzından astarın görünmesini engellemiş olacak. Bu aşamada çımalarımı yaparsam cebim daha muntazam görünecektir. Ve pay kısmına diğer astarımı yerleştiriyorum. Normalde cep ağzıyla birlikte astar da dikilebilir. Ancak daha çok kaydırma yapıldığını gözlemlediğim için bir öğretmen olarak sonradan dikmeyi daha kolay, pratik buluyorum. İki astarım eşit olmayacaktır. Biri daha ileriden yerleştiği için. O yüzden küçüğüne göre dikimimi gerçekleştireceğim.